Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kendi hesabıma Clorinde Alhaitham wishlerini atacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle ben hemen sizden birazcık hesabımdan bahsedeyim. Çünkü Clorinde'yi bu arada çıkarırsak şunu söyleyeyim önce. Daha tam olarak arkadaşlar 2 dakika. Yanlış yere tıklıyorum sürekli. Karı götüreceğime. Clorinde'yi çıkarırsam direkt birazcık hani böyle kitap mitap kasıp direkt hesap tanıtım videosunu çekeceğim. Bir de şundan da bahsetmiş olayım wishleri atmadan önce. Belki bakın tam kesin değil ama yayın açabilirim. Hani okulun son haftası bana da hani şey olmayacak. Belki böyle geceleri zaten etkinlik falan olacağı için belki böyle hafta sonları falan Kick'ten, YouTube'dan veya Twitch'ten üçünden biri olur kesin ama bir olsa Kick olur. Yayın açabilirim. Hani açmamı ister misiniz, istemez misiniz? Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi birazcık hesabımdan bahsedeyim. Arkadaşlar tam olarak bahsetmişimdir belki. Tam olarak 60 piti var. Tam 60 piti. Şöyle gösterelim hemen size. Burada 5 var. Saymama gerek yok. Direkt hızlı hızlı geçebilirim. Hızlı hızlı geçeyim şuralara. Tam 60 piti olması gerekiyor. Evet arkadaşlar tam 60 piti. Bir sayfa daha ileri gittim mi? Hu Tao'yu görüyoruz buradan. Şimdi arkadaşlar şöyle Clorinde atacağım. Because 20 gün sonra Clorinde'yi çıkaracağım. Sonra arkadaşlar bende Ayaka var. Yani bu yaprak kesen hani Clorinde'yi çıkarır. Üstüne bir de yaprak keseni de alırsam o da Clorinde'ye güzel gidiyor. İzledim rehber videolarını çünkü. Baktım hani bu ikisinden biri hani Clorinde çıkmasa bile ben silah banner'ını atacağım. Çünkü bende Ayaka var. Ayaka için kritik oranı, kritik hasar çok önemli. Şöyle göstereyim Ayaka neyin takılı olduğunu da iyice anlayın. Bu takılı. Neden bunun takılı olduğunda saflaştırma kademesi 2 ve baktım hani baktım bu çıktı ya da farklı bir karakter çıktı. Örnek veriyorum Keqing çıktı, bir de bundan çıktı. O zaman Clorinde ya bu silahı takacağım ya da farklı bir şey yapacağım. Ona bakacağız. Bakalım. Şimdi Clorinde'yi atalım. Because bu da gelmeyecek çünkü 70 pitiye çıkıyoruz. Siz de sayalım. Umarım Clorinde gelir. Şu an Clorinde gelmesi için arkadaşlar size gösteremiyorum ama masaüstü arka planım Clorinde'nin şu resmi. Umarım şu an Clorinde çıkması için artık ne yapacağım bilmiyorum. Hani bu arada arkadaşlar ben burada yapıyorum hani. Ben burayı böyle çok seviyorum. Burada falan genelde oyundan çıkıyorum. Hani Fontaine'de atmak isteyenleriniz varsa ben burada atıyorum da atmayın yani. Şimdi ilk konuya başlayalım. 70 pitiye çıkıyoruz. Tamam. Ya zaten gelmeyecek burada, bu kesin. Şimdi tek tek de atabilirim. Direkt atlayalım. Thoma geldi. Sıkıntı değil. Yalnız Sethos gelirse çok güzel olur. Şimdi tek tek de atabilirim. Ya ben tek tek atmayacağım arkadaşlar. Direkt onluyu atıyorum. Büyük olsa bir 5 yıldızımız geliyor. Oo, hadi arkadaşlar.
Lütfen. Clorinde. Lütfen. Arkadaşlar valla bakın, Clorinde artı kendi silahını çıkarırsam Clorinde'nin videoda alkış efekti koyacağım. Clorinde!
Greetings.
Yes!
I am Clorinde, a champion duelist of the Court of Fontaine.
%50 50. Yes! Arkadaşlar nasıl stres oldum anlatamam. Oh, Clorinde geldi. Arkadaşlar Clorinde, Clorinde, Clorinde. Yes, Clorinde geldi. Arkadaşlar 2 dakika şunları falan da alayım. Hepsini alayım bu arada, elimdeki bütün wishleri atacağım şu an. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar Clorinde. Yeah. Uzun zaman sonra bu arada arkadaşlar ben Hu Tao'yu çıkardım, rate up vardı yani. Şu an Clorinde atmıyorum. Şundan bahsedeyim. Buna bir 20 wish falan atacağım. Ya bunda arkadaşlar pity silinmiş. Yani buna şu an pity 50-60 da olabilir. Bakın gördüğünüz gibi yok. Yani şey var ama böyle çok az var. Şöyle hemen ilerleteyim sizin için göstereyim. Ya zaten şu an herhangi bir banner silahını kaybetmem benim için yeterli. Yeter ki 5 yıldızı gelsin. Şöyle yapacağım. Elimdeki bütün wishleri çıkana kadar atacağım. Ama örnek veriyorum 20 wish attım çıktı. Furina'ya saklayacağım wishlerimi. İlk konuyla başladık. Dediğim gibi bu arada elimdeki bütün wishleri atacağım. Silah banner'ına da dahil. Şöyle Sucrose geldi. Bu arada arkadaşlar Sucrose da lazım da benim takımım için. Güzel oldu Sucrose'un da gelmesi. Şu an arkadaşlar pity sayamıyorum. Çünkü emin değilim. Belki 70 pity bile olmuş olabilir. Ona bakarız sonra. Şuradakilerin hepsini almış mıyım? Almamışım. Hemen alalım. Bunların da kalması güzel oldu bu arada. Şuradan da iki fişimizi de alalım. Güzel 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 güzel. Tamam arkadaşlar ya zaten ben şu an zirvede bıraktım gibi bir şey yani. Aa arkadaşlar geldi. Hadi hadi. Hadi bir Clorinde'nin silahı ya. Hadi be. Hadi be. Şu an arkadaşlar çok stres oldum. Olsun. Arkadaşlar hiç fena değil. Şu an arkadaşlar zirvede bırakıyorum. Arkadaşlar bu banner'da ben ne yaşadım ya? Arkadaşlar gerçekten ben bu banner'da ne yaşadığımı bir siz biliyorsunuz bir ben biliyorum. Başka kimse anlayamaz ya. Son iki wish bu arada. Onlu wish'im kaldı. Alhaitham'ı atsam mı 10 wish? Kasar mıyım? Emin de değilim ya. Atayım mı? Atsam mı? Belki erken pity gelir diye şu an umudum o yönde. Bu arada şunları da alayım. Bir şey söyleyeyim mi? Şunları da atarız mı videoda? Ya da atmasam mı? Neyse dursun arkadaşlar şu. Atıyorum Clorinde'ye olmuş. Ya çünkü Sethos gelmedi ya. Sethos'un ben gelmesini istiyordum açıkçası. Sethos gelmedi. Bu çok kötü oldu benim için ya şu an.
Setos. Setos gelse çok güzel olabilirdi. Ya galiba Alhaitham'a atasım şu an hiç yok arkadaşlar. Çünkü Alhaitham şu an sadece güzel bir Dendro DPS karakteriyle çöp olabilecek bir karakter. Arkadaşlar attım gitti. Ben böyle çok arada kalmak istemiyorum şu an. Ya gelmeyeceği belliydi. Umarım bari Setos gelir. Şu atlayalım. Arkadaşlar benim max şans gerçekten. Benim max şans diyorum ben size ya. Bu arada arkadaşlar bir şey de diyemiyorum <laughs> çünkü Clorinde artı, yani Clorinde silah gelmemiş olabilir ama baktım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, 2 dakika. Bayağı iyi yaptım. Silahta direkt şuradan gelelim. Arkadaşlar söyleyeyim, bu 90 seviye olunca şu silah arkadaşlar %88 kritik hasar veriyor. Öyle bir şey yani bu kılıç. Bunu takalım. Bunu kullanacağım yani. Yadigarlardan da hemen arkadaşlar sizinle birlikte takalım. Ben bunları da burada hepsini hesapladım. Aa, ben yanlış yere mi baktım? Bu diyor. İyi. Buysa var mı benim acaba bunlardan? Neyse arkadaşlar ben de bununla kasılı değil. Ben yanlış açtım. Bir de şuradan gladyatör yemini. Hemen arkadaşlar videoyu kapatmadan, çünkü video çok... Arkadaşlar yani videonun son kısmını kaydetmemiş. O yüzden şu an videoyu kapatacağım. Bir de arkadaşlar şimdi videoyu editlerken fark ettim. Video kasıyor. Kusura bakmayın çünkü PlayStation'da bir hata verdi. 4 saat gösteriyor. İndirimi bilgisayardan çekmek zorunda kaldım. O yüzden kastı. Umarım bu kadar kasma sizin için sıkıntı olmamıştır. Seviyorsanız videolarıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.